Kombinine on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Kombinime bugün on üzerinden sekiz puan veriyorum.
Sence insanlar da böyle düşünüyor mudur?
Düşünüyordur çünkü sade şık bir kombinim var bugün. Sadece renkten dolayı iki puan kırıyorum.
Sence bu arkadaşın kombini on üzerinden kaç puan?
dört aga.
dört. Sence senin kombinin on üzerinden kaç puan?
on.
on. İnsanlar da böyle düşünüyor mudur?
Düşünüyordur bence.
Çekip deneyelim mi?
Deneyelim.
Kanka, sence bu arkadaşımızın kombini on üzerinden kaç puan?
on üzerinden yedi. Dövmeleri kesersek on üzerinden sekiz olabilir.
Tamam. Sence senin kombinin on üzerinden kaç puan?
on üzerinden sekiz dokuz arası.
sekiz dokuz arası.
He öyle.
Sence insanlar da böyle düşünüyor mudur?
Düşünebilir.
Çekip, çekip deneyelim o zaman.
Sormak lazım. Bence de deneyelim.
Kanka, sence bu kombine on üzerinden kaç puan verirsin?
on üzerinden yedi sekiz de olabilir.
yedi veya sekiz.
Aynen.
yedi mi sekiz mi?
sekiz olsun, ayıp olmasın.
sekiz olsun, ayıp olmasın, tamam. Sence senin kombinine on üzerinden kaç puan verirsin?
Benimki dokuz var bence.
dokuz var. Sence insanlar da böyle düşünüyor mudur?
dokuz var. Bence diyordur, düşünüyordur.
Tamam, çekip deneyelim mi?
Deneyelim.
Tamam, kameraya bir poz verir misin? Sizce görseldeki arkadaşımızın kombini on üzerinden kaç puan? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.